Evet, başlığı görünce bir hayli şaşırdınız değil mi? Ben bile şu anda böyle bir video yaptığım için kendime şaşırıyorum. Ama iyi tarafından bakalım, kanalda belki de ilk defa bomboş birisiyle değil de gerçekten sevdiğim ve tecrübeli olduğum bir insanla tartışacağım. Oyun Portalı muhtemelen tanıyorsunuzdur, benim çocukluğum kendisinin videolarını izlemekle geçti. Açıkçası çocukluğumda bana kaliteli dakikalar yaşatan nadir kanallardan bir tanesiydi kendisi. Ve kendisi geçenlerde bir tane podcast videosu yayınlamış. Bu podcast videosunda genel olarak siyaset yapan insanlardan bahsediyor. Ancak videoyu izlediğim zaman videoda bayağı bir eksik olduğunu fark ettim. Daha doğrusu bana göre yanlış olan birçok şey vardı videoda. Bu yüzden de kendisine düzgün bir şekilde mail attım ve bu videosuna bir cevap vermek istediğimi söyledim. Yani aramızda hiçbir şekilde bir sorun yok, bunu önceden söyleyeyim. İki medeni insan gibi düzgünce konuştuk ve ben de şu anda cevabımı sizlere sunuyorum. Dilerseniz kendisinin yapmış olduğu videoyu bir izleyelim, ardından yavaş yavaş yorumlayalım.
Şimdi bu videoda üç konudan bahsedeceğim. Birincisi, geçmişte bu ülkede hayat şartları nasıldı? İkincisi, size negatiflik pompalayan velet siyaset yapan elemanlar.
Negatif pompalamak, evet, belki de eleştiri kanallarına en çok söylenen laflardan bir tanesi de bu. Ancak bu kesinlikle doğru değil. Neden doğru değil? Çünkü kendimden bahsedecek olursam eğer, benim videolarda yaptığım şey başımıza şunlar gelecek, bunlar gelecek, biz hiçbir şey yapamayacağız, şöyle olacak, böyle olacak falan değil. Ben evet ülkede kötü olan şeylerden de bahsediyorum. Ancak videolarımda bunun çözümlerine her zaman değiniyorum. Mesela deprem videosunda. Evet, İstanbul'u büyük bir deprem bekliyor ki bu gerçek bir şey ve bizim bir an önce bu depremi kabullenip hazırlanmamız gerekiyor. Deprem esnasında ne yapmamız gerektiğinden, nasıl hazırlanmamız gerektiğinden, nasıl hayatta kalabileceğimizden bu videoda bahsettim. Ama insanlar bunu bile negatif pompalamak olarak gördüler. Dostlar, çevrenizde olan şeylere kulaklarınızı kapatarak, gerçekleri görmezden gelerek, kötü olan her şeyden kaçmaya çalışarak bir yere varamazsınız. Çünkü bu gerçeklerle illaki bir gün yüzleşmeniz gerekecek ve siz o gün geldiğinde hazırlıksız yakalanırsınız. Bu yüzden lütfen hiçbir videomu artık negatif pompalamak olarak görmeyin. Böyle görüyorsanız da sorun değil. Diğer eleştiri videolarımı, diğer podcast videolarımı izleyebilirsiniz. Yani her videoda kötüden bahsetmiyoruz sonuçta. Ancak rica ediyorum, negatif pompalamak ile gerçeklerle yüzleşmek arasındaki farkı bir an önce öğrenin. Neyse, devam edelim.
Ancak konuya giriş yapmadan önce şunu açıkça belirtmek istiyorum ki hiçbir siyasi partiye üye değilim ve hayatımda hiç oy kullanmadım. Belki biraz sizlere garip geliyor bu durum. Yani kırk üç yaşında bir adam niye oy kullanmaz? Evet, kullanmadım çünkü hiçbir zaman benim ideallerime, benim düşüncelerime uyuşan bir parti çıkmadı benim karşıma ve evet, biraz garip.
Benim en çok şaşırdığım ve üzüldüğüm noktada zaten burası oldu. Selim abi şu anda kırk üç yaşında fakat kendisine düşen ufacık bir görevi bile yapmamış olması beni açıkçası bayağı bir üzdü. Ve bana göre bu zamana kadar oy kullanmamış olmanın hiçbir şekilde bir bahanesi olamaz. Çünkü zaten sen kendine birebir uyan bir parti asla ve asla bulamazsın. Senin oy pusulasında sana en yakın olan ismi seçmen lazım. Ve oy kullanmanın niçin önemli bir şey olduğundan defalarca kez bahsetmiştim bu kanalda. Ama Selim abiye göre bu önemsiz bir şey çünkü kendisine birebir uyan siyasetçi yokmuş. Oy kullanmayan insanlara aslında en güzel cevabı Susamam klibinde vermişlerdi. O kısmı tekrardan hatırlayalım.
Apolitik büyüdüm, hiç oy vermedim. Kafamı tatile gezmeye borca yordum. Üzgünüm ama senin eserin ülkedeki umutsuz nesil.
Senin eserin bu mutsuz kesim ve bu kurşun sesi.
Üzgünüm ama gerçekler bunlar. Bu zamana kadar hiç oy kullanmamak demek aslında ateşe bir odun daha atmak demek. Yani Selim abiden böyle bir şey duymak beni açıkçası bayağı bir üzdü. Yani AK Parti'ye oy vermek bile oy vermemekten daha iyi. Çünkü bu ülkede ne kadar insan bu olaylara tepkisiz kalırsa iktidar da baskılarını o kadar arttırır. Üzgünüm, bunlar sizin eseriniz, bizim değil. Biz bunlar olmasın diye elimizden geleni yaptık. Siz belki yaptığımız şeyler bir işe yaramadı olarak görüyor olabilirsiniz fakat bunun işe yaramıyor olmasının sebebi de yine sizlersiniz. Çünkü susuyorsunuz.
Ve tarafsızlığımı korudum. Tarafsız olmak da gerçekten çok zor. Çünkü C H P'li arkadaşlarınız tarafından AK Partili, AK Partili arkadaşlarınız tarafından da C H P'li zannediliyorsunuz.
Kendini tarafsız sanmak siyasette yapılan en büyük yanlışlardan birisidir. Çünkü siyasette tarafsız olamazsın, objektif olabilirsin. Yani sen objektif bir şekilde hem A K P'yi hem C H P'yi hem de başka partileri eleştirebilirsin. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Fakat ben tarafsızım diyemezsin çünkü siyasette tarafsızlık yoktur. Oy pusulasına gittiğin zaman ben tarafsızım diye bir seçenek göremezsin orada. Sana belli başlı seçenekler sunarlar ve sen onlardan birisini seçersin. Tarafsızlık diye bir şey kesinlikle yok. Ve buna da açık konuşmak gerekirse tarafsızlık demiyoruz. Siyasette ilgilenmemek diyoruz. Kısacası hayır, tarafsız değilsin. Sadece ülkede olan bitenler seni çok da fazla ilgilendirmiyor veya bağlamıyor. Neyse, devam edelim.
Sene bin dokuz yüz doksan beş, evet o dönemde de <laughs> yaşıyordum ve on beş yaşındaydım. Yani bazı veletler gibi o dönemde hayat nasıl diye internetten araştırmama gerek yok. Bizzat yaşadım. on beş yaşındaydım lan.
Şimdi Selim abinin buradaki cümlesini bir aklınıza tutun. Çünkü bir sonraki videosunda ise şunları söylüyor.
Bu süreçte büyüklerinden ders almak, yani onların tecrübelerinden falan faydalanmak ister. Ama bizim toplumumuzda öyle bir durum var ki, mesela on sekiz yirmi yaşında genç bir kardeşimiz kendinden büyük birileriyle siyaset ya da bilim tartışamıyor. Çünkü karşıdaki adam boomer kafadaysa, bak koçum sen altına sıçarken bu hayatın içindeydim, eşek gibi çalıştım, tamam mı? Defol git şimdi cahil cahil konuşma denir. Yani eminim bu tarz şeylere birçoğunuz maruz kalmışsınızdır diye tahmin ediyorum.
Evet, burada bariz bir çelişki var. Çünkü bir önceki videonda resmen diyorsun ki ben velet değilim, o zamanlarda da yaşadım. O zamanlarda yaşadığım için de en iyisini ben bilirim falan. Fakat bir sonraki videonda diyorsun ki her şeyi ben bilirim diyen insan boomer'dır. Şimdi Selim abinin dediğine bakacak olursak eğer bu bir kere yanlış bir tabir oluyor. Bu birincisi. İkincisi ise bazı şeyleri internetten araştıran insanlar niye velet oluyor anlamış değilim. Evet, ben bin dokuz yüz doksanlarda yaşamadım çünkü genç bir insanım. Ancak o zamanlarda yaşanan şeyleri bilmek için o zamanda yaşamama gerek yok. İnternet denen bir şey var ve ben buradan her şeyi öğrenebilirim. Yani Selim abiyle aramızdaki fark şu. Selim abi geçmişte yaşanan şeyleri biliyor çünkü o zamanlarda da yaşamış. Ben de geçmişte yaşanan şeyleri biliyorum çünkü araştırdım. Yani ben merak ettiğim için araştırdım. Ama Selim abi sadece bunları gördüğü için biliyor. Aramızdaki tek fark sadece bu. Ve ben bundan dolayı velet olduğumu veya bunun kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Yani yıl bin dokuz yüz doksan beş. Hayatımın yirmi yılını koalisyon hükümetleri, böyle değişik hükümetler görerek geçirdim. Son yirmi yılını da zaten malum.
Malumunuz tek bir hükümeti görerek geçirdim. Yani tek bir partinin hükümetini görerek geçirdim. Yani çoğunuz sadece hayatınızda bu hükümeti gördünüz. Ama ben daha öncesini de gördüm.
Arkadaşlar bunu internetten araştırıp yazmıyorum. Birebir canlı şahidiyim. yirmi bir yaşındaydım diyorum ya.
Tamam abi, o kısmı anladık zaten. Sen birebir bunları yaşadın, biz sadece internetten araştırdık. Fakat internette yazan şeyler zaten senin o zamanlarda yaşadığın şeylerle birebir aynı. Hatta internet şu anda öyle bir şey ki daha fazlasını bile öğrenebiliyorsunuz. Yani gözünüzü seveyim, internete bu kadar basit bir şeymiş gibi bakmayın ya. Ki ben ne yapabilirim yani, yirmili yaşlardayım. Geçmişe dönüp yaşımı falan mı büyütmem lazım? Yani yapabileceğimin en iyisini yapıyorum ve geçmişimizi araştırıyorum. Bu kadar.
Birçoğunuz okuyorsunuz, birçoğunuz çalışıyorsunuz. Ondan sonra üstüne giriyorsunuz YouTube'a, Instagram'a, ne bileyim Twitter'a özellikle. E bir bakıyorsun velet siyaseti yapan kanallar. Oo öldük, bittik, geberiyoruz.
Ben bunu eski zamanlarda da söylerdim. Bakınız şu an yapılan şeyler yanlış. Eğer bunlar yapılmaya devam edilirse de Türkiye çok kötü bir şekilde uçuruma sürüklenecek diyordum. Ki şu ana baktığımız zaman da öyle de oldu. Ama bir insan tipi vardı ki hiçbir zaman değişmedi. Ya kardeşim sürekli batıyoruz diyorsunuz, artık bunları söylemeyin. E söylemeyince ne oldu peki? Batmaktan kurtulduk mu? Hayır. İktidar değişti mi? Hayır. Yani bunlar uzaktan izleyen birisi için ucuz muhabbetlermiş gibi gelebilir. Fakat öyle değil aslında. Gerçekten de kötü bir dönemden geçiyoruz. Ve bunu söylemek, bu duruma isyan etmek, iktidara laf söylemek kötü bir şey değildir. Biz sustuğumuz zaman gerçekten bir şeylerin değişeceğine inanıyor musunuz siz? İktidar baskılarını azaltacak mı? Enflasyon düşecek mi? İşsizlik bitecek mi? Hayır. Yani Selim abinin anlamadığı şey aslında şu. Biz burada negatif pompalamıyoruz. Biz sadece hakkımızı arıyoruz ve bunun için çabalıyoruz. Çünkü susarak, oy vermeyerek bir şey olmuyor. Bunu da yirmi sene boyunca görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Ama maalesef hala gerçeği göremeyenler varmış.
Arkadaşlar bu konuda acayip böyle uyuz oluyorum. Yani sizlerin de bunlardan çok fazla etkilenmenizi de istemiyorum. Neden biliyor musunuz? Günün sonunda kendiniz kendinizle kalıyorsunuz.
Yani evet, buradan da anlayacağınız üzere Selim abinin diyeceği şey şu. Siz siyasete, ekonomiyi çok fazla takmayın. Sadece kendinize bakın, kendinize baktığınız sürece bunlar sizi etkilemez. Gerçekten böyle mi düşünüyorsun Selim abi? O zaman birazcık gerçekleri konuşalım. Çok başarılı bir öğrencisin ve Boğaziçi'ni tutturuyorsun. Ancak devlet seni o üniversiteye yerleştirmek yerine yüz altmış altı puan almış çocuklu bir kadını yerleştiriyor. Ya da senin yerine puanı bile tutmayan bir sürü Suriyeliyi Boğaziçi'ne yerleştiriyor. Hadi bunları da geçtim. Senin bu vatandaşlık uğruna birçok şey yapman gerekirken devlet seninle aynı vatandaşlığı Suriyelilere dağıtıyor. Hadi bunu da geçtim. Paranı bir şekilde kazanıyorsun ve biriktiriyorsun. Yurt dışına çıkacağım diyorsun. Vizen reddediliyor. Neden? Çünkü Türk vatandaşısın ve Türk vatandaşını şu anda Avrupa kabul etmiyor. E gezeyim tozayım diyorsun, ekonomi izin vermiyor. Yeni bir telefon çıkıyor. Başka ülkelerde sadece bir ay çalışmak gerekirken senin bu telefon için beş ay çalışman gerekiyor. Ve bütün bunlara rağmen gerçekten sen susarak bir şeyleri değiştirebileceğini mi düşünüyorsun? Bakın ben burada sadece her şeyden şikayet edin, hiçbir şey yapmayın, kendinizi geliştirmeyin demiyorum. Bunu hiçbir zaman söylemedim zaten. Her zaman önce kendinizi düşünün. En boktan senaryolardan, en boktan durumlardan bile kendinizi kurtarabilirsiniz. Bu doğru. Bununla alakalı seçim yayınının sonlarında konuşma bile yapmıştım. Ancak unuttuğunuz bir nokta var. Bunu Selim abinin dediği gibi her şeye tepkisiz kalarak yapamazsınız. Yani sizin bir tekneniz var Ve teknenizde bir delik olduğu için de yavaş yavaş batıyorsunuz. Selim abi bu durumda sizlere diyor ki o deliği hiçbir şekilde takmayın, ilerlemenize devam edin. Fakat ben sizlere diyorum ki önce o deliği onarın, sonrasında ilerlemeye devam edin. Aradaki fark aslında bu. Ama uzaktan bakıldığı zaman evet, geminin battığı gerçeğini sizlere söylediğim için felaket tellallığını ben yapmış oluyorum sizlere göre. Ama günün sonunda hala teknenin üstünde kalmak istiyorsanız benim dediğim gibi yapmanız gerekiyor. Umarım açıklayıcı olmuştur. Devam edelim.
Ne bileyim bir Twitter'da bir post gördüm işte hayatımın beş yılı gitti falan ağlıyor. Bir de çocuk yani bu on beş on altı yaşında çocuk. Hani buna baktığınız zaman arkadaşlar insan bu sefer böyle bir kapana kısılıyor ki e, onun içinden çıkamayacak hale geliyor.
Selim abinin haklı olduğu bir konu var. Gerçekten de ülkenin durumundan dolayı kendini kapana kısılmış hisseden, kendini çıkmaz sokakta bulan ve bundan dolayı da hiçbir şey yapmadan oturan bir sürü insan var. Öncelikle ben bu insanlar hakkında defalarca kez konuşmuş bir insanım. Fakat bunun çözümü yine gerçekleri görmezden gelmek değil. Kendinizi geliştirin, bir şeyler için çabalayın fakat bunları yaparken gerçekleri görmezden gelmeyin, onlarla yüzleşin. Benim insanlardan tek istediğim şey zaten bu. Yani Selim abi aslında temelde haklı. Kendinizi hiçbir durumda kapana kısılmış hissetmemeniz gerekiyor. Temelde haklı ama bunu yanlış yoldan anlatmış. Benim bu videodan çıkardığım anlam bu.
Şimdi ulan ülke çok iyi de bunlar mı çöp atıyor falan diyebilirsiniz. Evet, çok kötü zamanlardan geçiyoruz. Yani buna kesinlikle katılıyorum. Ama size şunu söylemek istiyorum. Bu ülke zaten geçmişten bu yana her zaman kötü zamanlardan geçti ve normal yükselişe geçti. Tekrar kötü zamanlardan geçti ve tekrar yükseldi.
E tamam abi, benim şu anda buradan ne anlamam gerekiyor? Bu ülke geçmişte de kötüydü, şu anda kötü olsun, bir şey olmaz mı demek istiyorsun? Ya da bu ülke geçmişte kötü durumlardan geçti, sonradan düzeldi, biz de düzelmesini bekleyelim falan mı demek istiyorsun? Abi biz yirmi yaşında gençleriz. Bizim şu anda hayatı en dolu yaşamamız gereken yaşlar bunlar. Kusura bakma ama bizim kaybedecek yirmi senemiz, kırk senemiz yok. Yani ilerleyen zamanlarda düzelir deyip susamayız. Ne zaman düzelecek abi? Ben öldüğüm zaman mı? Ben öldüğüm zaman düzelse ne fark eder ki? Ben onları görmeyeceğim sonuçta.
Yani bütün bu siyasi partiler, ülkenin gittiği durum, ne bileyim e, velet siyaseti yapan kanallardan aldığın çöpler, huzursuzluk, negatiflik, saçmalık. Zaten bunları sen de biliyorsun. Birinin sana söylemesine ihtiyacın yok ki.
İyi de ben bu videoda sana bir şey söylemiyorum ki zaten. Ben bu videoda Cumhurbaşkanı'na bir şey söylüyorum ki onun da gıcına gittiği için zaten beni dava ediyor. Neyse, yine klasik bir argüman geldi. Eleştiri kanallarına en çok söylenen laf part iki. Zaten bunları sen de biliyorsun. Başkalarının sana söylemesine gerek yok. Evet ya, ne kadar da haklısınız. Birisi senin ayağına basıyor ve senin canın yanıyor. Ama senin canının yandığını o adama söylemene gerek yok. Çünkü sen canının yandığını biliyorsun zaten. İçinde kalsa da yeterli. Lütfen bu argümanı artık bırakın. Bir kere zaten bu durumun böyle olmadığını gördük. Yani yüzde elli ikilik bir kesim bu adamı seçtiyse demek ki herkes bilmiyor. Bu birincisi. İkincisi, biz bu videoları yaparken insanlara siz bizim söylediğimiz şeyleri bilmiyorsunuz, bakın kulak asın bize falan demiyoruz. Biz bu şeylere tepki gösteriyoruz. Ve bundan dolayı da zaten binlerce kez ifade verdim ben. Benim özgürlüğüm defalarca kez alınmaya çalıştı sırf konuştuğum bu şeyler yüzünden. Yani Selim abinin yaptığı şey aslında daha da basit. Video boyunca ne A K P'yi eleştirdi, ne C H P'yi eleştirdi, ne siyasetten bahsetti. Sadece bunlara tepki gösteren insanlara laf söyledi, yani bizlere laf söyledi. Ki bizden de nefret eden bir sürü insan olduğu için de yorumlarda bu videoyu alkışladılar. E iyi de sen o adama benim hakkımda ne söylersen söyle o adam seni alkışlayacak zaten. Sen beyaz kurt FETÖ'cüdür de o adam seni yine alkışlar. Ama doğru olan senin söylediklerin değil işte. Senin bir şeyi bilmenle onu dile getirmen aynı şey değil. Ülkenin durumunun kötü olduğunu bilip oturmanla iktidara tepki göstermen, eleştirmen aynı şey değil. İkincisi çok daha zor. Ve bunu da Türkiye'de herkes özgür bir şekilde yapamadığı için maalesef ki benim gibi yapan insanlara laf söylüyorlar. Bizim ikimizin de bir şeyden dolayı canı yanıyorsa, bundan dolayı acı çekiyorsak eğer, ben bu durumun böyle olmasına tepki gösteririm. Ama sen kalkıp da bana ya ben bunları zaten biliyorum, niye tepki gösteriyorsun ki, boş ver dersen bu mantıksız olur. E biliyorsan neden tepki göstermiyorsun, neden oy vermiyorsun, neden bunları hiç konuşmuyorsun demezler mi adama? Gözünüzü seveyim, böyle düşünmeyin.
Ama benim istediğim şey kalkıp birazcık bireysel olarak da düşünebilmen. Anladın mı? Krizler gelir geçer. Yönetimler gelir geçer. Başınızdaki müdürler gelir geçer. Ama geçmeyen bir şey var. Sizsiniz. Ve herkes gittiğinde sadece sen kalırsın.
İki tane cümle kullandı, birinde haklı birinde haksız. Öncelikle evet, her şeyden önce kendini düşünmen lazım ki ben bunu zaten her zaman söylüyorum ama Selim abi sanki bunu söylemiyormuşum gibi lanse etmiş. Ama seçim gecesi yaptığım konuşmayı sizlere burada bir dinleteyim. Chat, yapacak bir şey yok. Yani bazı şeyleri kabullenmemiz gerekiyor. Seçimi kaybettik. Sadece sizden ricam, e, ricam var. Hala hayatımızı güzelleştirmek bizim elimizde. Bardağın dolu tarafından bakmak lazım. Sevdiklerimiz yanımızda. Belki de bugün boktan bir hayatınız var mesela diyelim ama yarın bir şey olur, kafanıza bir talih kuşu konar. Her şey olabilir. O yüzden bugüne bakmayacaksınız. Bundan sonrasına bakacaksınız. Her an her şey olabilir. Bunu unutmayın. Ülkede umarım, umarım gerçekten bir gün kendine gelir, kendini toparlar. Çok fazla bir şey diyemeyeceğim. Artık kapatmak istiyorum. Başım çok ağrıyor çünkü birazcık kafa dinleyeyim. Mental, mental sağlığımı birazcık resetleyeyim. Siz de aynısını yapın. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bazı şeyleri kabullenip önümüze bakmamız gerekiyor. Hemen her kötü şeyde aa tamam aga bitti ya falan filan diyemeyiz. Diyemeyiz. Hayatımızı yaşayacağız, önümüze bakacağız. Umarım da çok güzel bir hayatınız olur. Tamam, kaybettik, bunu kabulleniyoruz ama moralinizi bozmaya hiç gerek yok. Bakın gördüğünüz gibi bunların sizi yıldıramayacağından bahsediyorum. Sizin bu şartlara rağmen başarılı olabileceğinizden bahsediyorum. Önce kendinizi düşünün diyorum. Ama Selim abiyle aramızda bir fark var ki ben burada Selim abinin aksine sizlere her şeye karşı sessiz kalın demiyorum. Selim abinin diğer cümlesine gelecek olursak,
Krizler gelir geçer. Yönetimler gelir geçer.
enflasyonlar, hükümetler gelir geçer dedi ama abi geçmiyor. Sen bunun gerçekten farkında değil misin? yirmi sene oldu ve geçmiyor. Yani burada sizin aslında oturup şunu düşünmeniz lazım. Biz nerede hata yapıyoruz da geçmiyor? Evet, hem iktidar hem muhalefet bu ülkede gerçekten rezil durumdalar. Ama onlar Hatalı olduğu kadar onlara tepki göstermeyen, laf söylemeyen insanlar da hatalı. Kimse kusura bakmasın. Onlar gelir geçer, bunlar gelir geçer diyerek bir yere varamayız çünkü geçmezler. Sen sana bıçağı saplayan adama laf söylemediğin sürece o adam sana bıçağı saplamaya devam edecek. O bıçağı çekmeyecek. Benim de bu kanalda sizlere anlatmak istediğim şey bu aslında. Podcast yapmak dünyanın en basit şeyidir. Yani beni aslında sohbet ve muhabbet etmeyi sevdiğiniz bir arkadaşınız olarak düşünebilirsiniz. Ben burada elbette dünyayı kurtarmıyorum. Sadece konuşuyoruz ve sohbet ediyoruz. Ve bunlar emin olun kötü şeyler değiller. İnsan dediğimiz şey zaten sosyal bir varlıktır. Biz konuşa konuşa anlaşmayacağız da nasıl anlaşacağız? Bir de abi sen şimdi hükümetler gelir geçer dedin ya. Tamam. Dediğin gibi olsun ama Türkiye'deki herkes senin gibi oy vermesin. Nasıl değişecek bu hükümet? Ekonominin kötü olduğunu bilelim ama eleştirmeyelim. Nasıl değişecek bu ekonomi? Eğitim sistemi hayatımızı etkilesin ama buna karşı da sessiz kalalım. Nasıl değiştireceğiz hayatımızı? Hükümetler gelir geçer diyorsun ama o eleştirdiğin oy veren insanlar hükümeti değiştiriyor. Sen değiştirmiyorsun. Çünkü sen zaten oy vermiyorsun. Yani benim saçma bulduğum kısım zaten burası. O yüzden dostlarım sizlere diyebileceğim tek bir şey var. O da sizlere haksızlık yapanlara karşı asla ve asla susmayın. Siz karşı koymadığınız sürece hiçbir şey gelip geçmez. Bir şeyleri değiştirebilecek biri varsa o da sizlersiniz. Ne olur haksızlık karşısında susmayın. Gerçekten güzel bir tartışmaydı. Selim abiye de bunun için teşekkür ediyorum. Benim düşüncelerim bu kadardı ve benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.